Her şey konuştuğumuz gibi sakın yanlış bir hareket yapma. Gökçe'yi kaçırmamız lazım. Başkan bekliyor.
Tamamdır, sen emrini verdikten sonra içeri gireceğiz ve kaçıracağız.
Gökçe'nin kılına bile zarar gelmemesi gerekiyor. Eğer kılına bile zarar gelirse başkan bizi mahveder. Duyuyor musun Mahmut? Tamamdır o halde ne yapıyoruz şimdi?
3 deyince içeri giriyoruz. Hazır ol.
Tamam bakalım, ben hazırım.
3, 2, 1. Hadi bakalım.
Hadi girelim.
Gerçekten var ya, evimi çok özledim Tombiş.
Hemen Göğe amca, ben de çok özledim. Gökçe ablanın hamburgerleri, Gökçe ablanın tatlıları, Gökçe ablanın içecekleri valla çok özledim.
Ya bak işin gücün yemek ya. Ama vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de sevgilimi çok özledim. Hadi Tombiş bir an önce eve gidelim de yemeklerini yiyelim Gökçe'ne ve Gökçe'ye sarılayım.
Oh, yoydum yoydum.
Ulan bak hala yemek diyorsun. Ulan 2 dakika yürüyemiyorsun be. <laughs> Allah Allah. Neyse şöyle kapıyı çalalım bakalım. Aşkım biz geldik Gökçe. Gökçe.
Tık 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 Gökçe abla kapıyı açsana.
Allah Allah, bu niye kapıyı açmıyor? Uyuya mı kaldı acaba?
Bu ne Göğe amca, öğlen üçünde Gökçe abla uyumaz ki.
Evet dur bir dakika, bir de şuradan sesleneyim. Gökçe kapıyı açar mısın Gökçe? Allah Allah, kapı da açık değil. Gökçe, Gökçe. Ne yapacağız Tombiş?
Ne yapalım Göğe amca? Acaba arka bahçeden mi gitsek?
Umarım arka bahçenin kapısı açıktır. Gel bakalım gidelim bakalım şöyle Tombiş, arka bahçenin kapısı açık mı? Heh tamamdır, gel bakalım güzel. Herhalde uyuyakaldı ya Gökçe.
Herhalde Göğe amca uyuyakalmışsın galiba.
Bizim odanın pencereleri niye açık ki?
O ne? Bu normalde pencereyi açmaz ki valla. Neyse hadi gel buradan gidiyorum Göğe. Ana Göğe amca ne olmuş buraya?
Ha? Ne oldu Tombiş? Dur bekle geliyorum. Allah Allah, Tombiş ne vardı?
Göğe amca çabuk buraya gel. Buraya gel.
Ha? Geldim. Ha? Lan ne olmuş buraya böyle?
O ne Göğe amca ne olmuş buraya? Orada darmadağın olmuş.
Evet. Aa, bu Gökçe'nin telefonu burada. Peki Gökçe nerede? Ha? Bu ne ya? Burada oku yazıyor. Burada bir tane kitap var.
Göğe amca açsana bakayım o ne yazıyor acaba içinde?
Tamam dur alıyorum. Bakalım acaba ne yazıyor içinde? Sevgilin elimize Gürol. Eğer onu tekrardan görmek istiyorsan bize 1 milyon dolar vereceksin. Aksi takdirde sevgilin hayatta olmayacak. Kör M. Ne ya? Tomuş bu ne?
Ana Göğe amca Gökçe abla kaçırmışlar.
Hayır olamaz. Gökçe'yi nasıl kaçırdılar Tomuş?
O ne bilmiyorum Göğe amca, bilmiyorum valla bilmiyorum. O ne Gökçe abla neredesin? Gökçe abla neredesin Gökçe abla? O ne bu da yok bu da yok. Vallahi bilemeyisin. Gökçe abla kaçırmışlar Göğe amca, burada da yok. Heye baktım yok.
Evet gerçekten de Gökçe yok. Gökçe'yi kaçırmışlar. Peki ben sevgilimi nereden bulacağım ki? Körmeyi kim ya? Körmeyi kim? Tomuş tanıyor musun?
Körme körme. Nyap, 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 nyap. Vallahi bilmiyorum Göğe amca, çok karnım acıktı. 2 dakika şöyle bir şeker yiyeyim.
Ya Tomuş bak bizim derdimiz ne? Sen hiç orada şeker yiyorsun. Vallahi bak döverim ben şunu çocuk he.
Ya tamam tamam Göğe amca. <laughs> Çok üzülüyorum ben. <laughs>
Tomiş biz ne yapacağız biliyor musun? En iyisi gidelim Komiser Ahmet abi. Komiser Ahmet abiyle konuşalım.
Evet Göğe amca doğru söylüyorsun. Belki o köy M adlı kişi tanıyor olabiliyor.
Evet bence de. Şu notu da alalım yanımıza, belki yardımcı olur. Acaba Gökçe'yi kim kaçırdı? Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Gökçe'yi kim kaçırdı arkadaşlar? Lütfen yorumlarda bize yardım edin. Sevgilimi tekrardan bulmak istiyorum. Onu çok özledim şimdiden.
Hadi Göğe amca koş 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 koş.
Ha, Tomuş koş bakalım. Hemen karakola gitmemiz lazım.
Bakalım Gökçe, acaba sevgilin seni gerçekten de seviyor mu? Eğer seni gerçekten de seviyorsa bana 1 milyon doları getirir. <laughs>
Sevgilim size para da vermeyecek, beni de kurtaracak, sizi mahvedecek. Duydunuz mu kötü adamlar?
<laughs> Gerçekten hiç güleceğim yoktu Gökçe. Seni burada hiç kimse bulamaz. Şu anda dağın başındayız. Sana kimse yardım edemez. Sadece sana Gürol yardım edebilir. O da şöyle. Bana 1 milyon doları getirirse. Ki zaten bana eğer 1 milyon doları getirirse ne yapacağız Hamdi?
Ne yapacağız başkanım? Kafasına sıkacağız.
<laughs> Aynen öyle.
Asla öyle bir şey yapmayacaksınız.
Kes sesini bakalım, kes sesini, kes sesini. <laughs> Beyler, siz bana burada göz kulak olun, tamam mı? Ben bu üstüne kapıyı kilitliyorum.
Tamamdır başkanım, merak etmeyin, biz buradayız.
Hadi bakalım, siz burada durun. Dikkat edin, bu sakın kaçmasın, yoksa sizden bilirim.
Tamamdır başkanım, merak etmeyin, o kaçmaz.
Hadi bakalım çocuklar. <laughs> Buradan kaçamayacaksın Gökçe. Gürol da birazdan bana getirecek 1 milyon doları. Ve sonra ben de onun kafasına sıkacağım. <laughs>
Koş Tomuş koş koş koş. Ahmet abi karakoluna geldik. Ahmet abi, Ahmet abi.
Çocuklar durun bakalım, ne oldu, bir şey mi oldu yoksa?
Ahmet abi, evet hem de çok kötü bir şey oldu Ahmet abi. Biz biliyorsun yani bir haftadan tatildeydik.
Evet çocuklar, bir sakin olun lütfen, sakin anlatın bakalım, ne oldu?
Ahmet abi sakin olamayız, sakin olamayız. Sonra biz de bugün Tombiş'e tatilden döndük. Ve eve geldiğimizde ev darmadumandı. Gökçe'yi kaçırmışlar.
Nasıl yani, emin misiniz evladım? Gerçekten kaçmış olamaz yani. Kim kaçırdı Gökçe'yi, kim kaçırabilir?
Ya bilmiyorum Ahmet abi, evde bu notu bulduk. Al bir oku istersen.
Tamam bir dakika, okuyayım hemen şöyle. Merhaba Gürol, sevgilin şu anda elimizde. Eğer sevgilini bulmak istiyorsan bize 1 milyon dolar vereceksin. Yoksa sevgilin ölür. Körme. Hayır, olamaz. Ben bu adamı tanıyorum.
Nasıl yani Ahmet abi? Sen bu adamı tanıyor musun?
Evet Gürol, tanıyorum ben bu adamı. Bu adam Kör Mahmut. Bu adam bu köyün mafyası. Lanet olsun, lanet olsun, bu çok tehlikeli bir adam.
Nasıl yani? Peki nerede olduğunu biliyor musun?
Evet, nerede olduğunu biliyorum ama emin misiniz yani? Gökçe'yi kurtarabilecek misiniz? Bu adam çok güçlü birisi. Yani öyle tekin birisi değil.
Ya Ahmet abi sen lütfen bize nerede olduğunu söyle. Biz Tombiş'e bir şeyin çaresine bakarız.
Aynen öyle yani Ahmet abi. Biz bir şey geçersin bakın lütfen Gökçe ablayı kurtaralım.
Lütfen Ahmet abi lütfen.
Tamam tamam bekleyin. Şurada bir yerde bir harita olacaktı. Nerede o? Nerede o?
Heh, tamamdır buldum. Alın bakalım. Bu haritada göreceksiniz. Bu haritadaki eve gidin, tamam mı? Kahverengili ev.
Aa evet, bir tane kahverengi ev var. Luna Park'ın yanında.
Aynen öyle ama dikkatli olun. Kapının önünde bayağı bir adamları var. Ona göre yani. Ve bu arada aşağıdan inip bence kendinize silah almanız daha iyi olur. Yoksa onlar sizi gittiğiniz anda haşat edebilirler.
Aa, aşağıdan silah alacağız. Tamamdır Ahmet abi, çok teşekkür ederim.
Eğer bir yardım ihtiyacınız olursa hemen bana alo demen yeterli Gürol.
Tamamdır Ahmet abi, çok teşekkür ederim. Hadi gidelim bakalım Tombiş. Aşağıdan şimdi silah alacağız. Ve sonra Gökçe'yi kurtaracağız.
Ne Göğe amca silah taşı burada.
Hani bakayım. Oo, burada bayağı bir silah var Tombiş. Dur dur bir dakika. Şu silahı alacağım ben. Sen ne alacaksın?
Göğe amca ben ne yapacağım biliyor musun? Anne ben burada tek silah buldum bak bu çok güzelmiş. Ben şunu şöyle alayım tamam değil. Bir de şu silahı vurayım ya.
Tombiş abartma ya, kılıç al bir de kendine. Şuradan şöyle bir de kılıcımızı alalım, tamamdır. Bir de arkadaşlar kendime zırh almam lazım. Ben bu zırhları giymek istiyorum. Şunları giyelim bakalım şöyle. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Zırhlarımı da giydim. Tombiş hazır mısın bakalım?
Evet Göğe amca hadi bakalım Gökçe ablayı kurtaralım gidip.
Hadi Tombiş koş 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 çabuk koş koş hadi. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım. Ama Tombiş oraya gitmemiz gereken bir araba yok. Ahmet abi sorayım, belki arabası vardır. Ahmet abi, Ahmet abi.
Efendim evladım, ne oldu?
Ahmet abi, senin araban var mı acaba? Senin arabanla gitsek olur mu?
Ha, iyi tamam var ama bakın dikkat edin, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi. Peki nerede araban?
Şurada solda garajda göreceksiniz kırmızı minibüs.
Tamamdır Ahmet abi, teşekkür ederim. Hadi gel bakalım Tombiş, çabuk çabuk minibüse bin. Gidiyoruz bakalım. Allah binemedim ya. Heh, hadi bin bakalım Tombiş.
Hadi Göğe amca hızlı ol hızlı ol. Hemen gidelim Gökçe ablayı kurtaralım.
Evet Tombiş, gidip kurtaralım ya. Acaba Gökçe'nin başına ne geldi arkadaşlar? Bilemiyorum valla. <laughs> İnşallah onu öldürmemişlerdir. Ama var ya, o kör Mahmut'u bulur bulmaz onu var ya kurşun mermisini dizeceğim var ya, mahvedeceğim o adamı. Bakalım harita nerede gösteriyor? Bu yoldan dümdüz gideceğiz. Sonra sola döneceğiz. Sonra karşımıza çıkacak.
Göğe amca bak Ahmet abi uyardı dikkate gitmen gerekiyor. Bak adamlar çok kişiymiş.
Tamam tamam Tombiş, merak etme, dikkatli gidiyoruz işte yani, ne yapayım? Şuradan şöyle dümdüz gideceğiz. Sonra buradan buraya döndüm, önümüzü çıkacak. <gasps> Tombiş gördün mü? Burası burası, gel gel çabuk çabuk kenara gel.
Ana Göğe amca şunlara baksana. Buna ne kadar da kocaman.
Aa bir dakika. Aa bir tane adam çıktı. Bir tane gözü kör. Galiba kör Mahmut olmalı.
Ana oğlum var ya kafasına sıkacağım şunu kafasına sıkacağım.
Dur dur Tombiş dur dur. Lan ne yapıyorsun oğlum ya, manyak mısın sen? Bizi görecekler sonra bizi öldürecekler. Dikkatli olmamız lazım. Bak bak adamlarıyla bir şey konuşuyor. Acaba ne yapacak? Bir şeyler konuştu. Ne yapıyor acaba şimdi? İçeri geri girdi Tombiş. Ne yapacağız şimdi?
Göğe amca sessiz bir şekilde adamları öldürmemiz lazım içerideki adamları. Anca öyle şey gibiyiz.
Evet evet doğru söylüyorsun Tombiş. Dışarıdaki adamları öldüreceğiz ve sonra öyle içeri gireceğiz. O zaman hadi gel bakalım benimle. Beni takip et. Hemen şöyle ağaçın arkasından şöyle geçeceğiz bakalım. Gel gel Tombiş.
Geldim geldim Göğe amca geldim geldim.
Bakalım. Aa bayağı bir yaklaştık Tombiş. Üç deyince ateş açıyoruz, tamam mı?
Hadi bakalım Göğe amca kazanmış Mübarek olsun.
1, 2, 3. Saldır bakalım Tombiş. Aa, gelin buraya. Gelin bakalım buraya.
Çalışkan sönmez bu savaş bitmez. Gelin lan buraya.
Aa, al bakayım lan sana. Al bakayım lan sana. Al bakayım sana. Oh, hepsini öldürdüm. Tombiş öldüm hepsi.
Evet Göğe amca hepsini öldürdüm.
İşte bu be. Aferin sana Tombiş. Tamamdır bakalım. Dışarıdakileri öldürdük. Bakalım Kör Mahmut nerede? Aa, Kör Mahmut orada. Akşam yemeği yiyor Tombiş.
Göğe amca onu öldürmemiz lazım.
Evet ama o şu anda deli gibi korunuyor Tombiş. İçeride çok kişi var. Bizim bir şekilde yukarıdan aşağı inmemiz lazım. Eğer böyle girersek içeri bizi öldürürler.
Evet ama ne yapacağız peki?
Ne yapacağız ne yapacağız Tombiş bilmiyorum. Oraya tırmanmamız lazım bir şekilde. Ne yapabiliriz? Tombiş çabuk yerden toprak kaz. Bu toprakları kazıp yukarı çıkabiliriz.
Evet doğru söylüyorsun.
Hadi hadi kaz kaz çabuk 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 çabuk. Hadi bakalım ya, inşallah Gökçe içeridedir. Gökçe'yi kurtaralım hemen hızlı bir şekilde Tombiş'im. Hemen alalım bakalım şu toprakları. Tamamdır. Hadi gel bakalım Tombiş, sessiz bir şekilde buradan yukarı çıkacağız. Gel bakalım şöyle. Şuradan şöyle hop hop tamamdır bakalım. Yukarı çıkmayı başardım Tombiş. Gel bakalım benimle. Aa, bir dakika orada bir şey gördüm. Aa, orada bir tane daha adam var Tombiş, sakın gözükme.
Tamam Göğe amca sessizim sessiz şekilde gidiyorum.
Gel bakalım benimle. Şuradan şöyle dolanalım bakalım buradan bir giriş var mı? Şöyle. Aa, burada birileri var. Gel gel Tombiş, bizi görmesinler. Şöyle sessiz bir şekilde gidelim şöyle. Görünmeden görünmeden.
Tamam Göğe amca merak etme kafamı yedim kafamı yedim.
Bakalım şöyle. Yok Tombiş ya, buradan da giriş yok.
Göğe amca ne yapacağız peki, boşuna mı çıktık buraya?
Galiba Tombiş boşuna çıktık yani. Buradan giriş yok. Gel bakalım, belki arka taraftan giriş vardır.
Hop geldim bakalım.
Aa, burada samanlı gibi bir şey var ya. Gel bakalım şöyle Tombiş. Aa, Tombiş adamlar var orada. Tombiş.
Anne ne yapacağız?
Tombiş onları da öldürmemiz lazım. 3 lira saldırıyoruz, tamam mı?
Tamam bakalım Göğe amca.
Hadi bakalım o zaman. 3, 2, 1. Gelin bakalım siz de. Al bakalım sana. Al bakalım. Aa, Tombiş bak arkada giriş var, gördün mü?
Evet gördüm Göğe amca, buraya içeri girelim hadi.
Ah, kapı var burada. Gel bakalım Tombiş. Girelim bakalım şöyle içeri. Şuradan da şöyle içeri girelim bakalım. Hop tamamdır. Gel bakalım benimle. Aa, içeride adamlar var. Burada da çok kişi var.
Göğe amca sana dediğim gibi yani adamları öldüreceğiz.
Lan Tombiş bak, yemek yemeyi bırak lan, yemek yemeyi bırak. Gel bakalım şimdi. 3 deyince o zaman içeri giriyoruz, tamam mı?
Hadi bakalım.
1, 2 ve 3. Gelin bakalım buraya. Kör Mahmut'u bana verin. Kör Mahmut'u verin bana.
Gel buraya, öldüreceğiz seni. Sen de kimsin? Nasıl girdin buraya sen?
Aa, al bakalım sana. Al bakayım sana. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Uhu, hepsini öldürdük Tombiş. Kör Mahmut. Kör Mahmut yok Tombiş, Kör Mahmut yok.
Kör Mahmut. Ne desin Kör Mahmut, ne desin?
Kör Mahmut. Ulan var ya Kör Mahmut demek ki buradan kaçmış. Üst kat var. Gel bakalım Tombiş, üst katta galiba Kör Mahmut. Aa, gelin bakalım siz de. Tombiş yardım et. Tombiş yardım et.
Lan gelin lan buraya. Al bakalım şöyle şöyle al bakalım.
Ha, al bakayım sen de. Tamamdır Tombiş, bunları da öldürdük. Başka adam var mı? Burada bir tane kapı var. Bakalım. Hayır, burada da birisi var. Oh, öldürdüm. Tombiş, Kör Mahmut galiba evden kaçmış Tombiş.
Dur bir dakika Göğe amca, 2 dakika şurada bir kaka mı yapayım ya?
Oh ya dedim valla.
Ya Tombiş <coughs> leş bir kokuttum vallahi ya. <coughs> Ha? Tombiş bak burada bir tane kilitli kapı var.
Ana Gökçe abla galiba burada.
Evet burada olabilir Tombiş Gökçe. Bir dakika açalım. Hayır hayır kapı açılmıyor, kapı kilitli. Bunun kilidini nereden bulabiliriz?
Neden burada biz nereden? Bakalım Gökçe amca bakalım.
Evet gel bakalım Tombiş. Tuvalete bakalım şöyle. Aa burada bir tane sandık var lan. Aa Tombiş gel anahtarı buldum Tombiş, anahtarı buldum.
Niye buldun mu?
Evet evet vallahi buldum Tombiş, anahtarı direkt buldum. <laughs> Açalım bakalım şöyle. Woohoo! Ha? Hayır olamaz. Ama burada bir tane daha kapı var. Aa, bu kapıyı açmıyor Tombiş. Bu kapının anahtarı değil bu.
Nyam nyam nyam. O ne Gökçe amca bana elmalar çok güzel ya.
Ya Tombiş bırak şimdi elmayı. Bizim bu anahtarı da bulmamız lazım. Nereden bulacağız Tombiş ya?
Ana kapı harbiden açılmıyor. Bu kapı da mı açılmıyor?
Ya vurmayın bana ne olursunuz, vurmayın bana.
Aa. Aa. Tombiş Gökçe sesleri geliyor içeriden.
<laughs>
Duyuyor musun? Duyuyor musun Tombiş'im?
Evet evet duydum. Gökçe abla içeride.
Bir dakika. Bir dakika dinliyorum bakalım. Ne diyorlar acaba?
Ya uzak durun benden dedim, duydunuz mu? Gürol sizi mahvedecek. Tombiş de gelip beni kurtaracak.
Kes sesini, kes dedim sana. Kes bakalım.
<laughs> Ya vurma.
Al bakayım sana bir tane. Al bakayım sana.
<laughs>
<laughs>
Lan Tombiş Gökçe dövüyorlar.
Bu ne valla çıldıracağım, anahtarı bulmamız lazım.
Evet Tombiş çabuk. Anahtarı bul Tombiş çabuk, Gökçe'ye vuruyorlar. Ha, burada yok burada yok burada yok. Nerede o zaman nerede? Tombiş çabuk in aşağı. Soluna bak çabuk. Şöyle bakalım dolaplara bakalım. Burada mı acaba şöyle? Hayır burada yok burada yok. Buralara bakalım. Hayır burada da yok ya. Nerede bu Tombiş nerede?
Ya bulamıyorum valla Gökçe yok burada bir yerde. Kitaplıkta da yok.
Bir dakika şu kitaplara bakalım bir şöyle. Yok hayır burada da yok ya. Nerede bu nerede? Bir de bahçeye bakalım acaba burada bir yerde mi? Burada bir şey yok burada. Ah sandık var orada bir tane sandık var. Bakalım sandıkta mı? Ah Tombiş buldum. Tombiş buldum diğer anahtarı da.
Oley hadi Gökçe gidelim Gökçe ablayı kurtaralım.
Koş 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 çabuk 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 çabuk. Çıkalım bakalım şöyle. Bakalım acaba kapıyı açacak mıyız? Şöyle açalım bakalım kapıyı şöyle. Açtım. Ha Gökçe aşkım.
Gürol yardım et lütfen.
Siz de kimsiniz?
<laughs>
Gelin bakalım buraya, gelin buraya.
Aa, alın bakalım. Al bakalım sana. Oh, oh, aşkım iyi misin?
Oh, Gürol kurtardın beni, teşekkür ederim.
İyi misin Gökçe?
Beni kaçırdılar, siz evde yokken beni aldılar, esir tuttular burada.
Canım sevgilim benim. Sana vurdular mı diyeyim? Bir şey yaptılar mı sana?
Evet birazcık vurdular, canımı acıttılar. Ama Kör Mahmut kaçmayı başardı galiba Gürol.
Kör Mahmut nereye kaçtı peki? Nereye kaçtı o adam?
Bilmiyorum, silah seslerini duyunca kaçtı gitti. Nerede bilmiyorum şu an.
Onu bulursam var ya onun işini bitireceğim, merak etme aşkım.
<laughs>
Tamam üzülme üzülme. Seni çok seviyorum tamam mı?
İyi ki geldiniz.
Tombiş sen ne yapıyorsun burada Tombiş?
Ana Gökçe amca burada çok güzel kıyafetler var. Bunu eve götürek mi la bana? Lütfen kıyafetim yok benim.
Tombiş Allah cezanı vermesin. Hadi çıkalım buradan lütfen Gürol.
Hadi hadi hızlı olmamız lazım. Tombiş bırak şimdi kıyafetini, yürü yürü. Hadi çabuk çabuk buradan kaçmamız lazım. Kör Mahmut gelmeden ve Kör Mahmut'un diğer adamları gelmeden hemen buradan kaçmamız lazım. Koşun koşun koşun. Araba ileride olacaktı.
Geldim Gürol, geldim, tamamdır.
Koşun hadi arabaya doğru koşun bakalım. Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın artık sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmiştir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün arkadaşlar Kör Mahmut'un elinden Gökçe'yi kaçırmayı başardık. Ve arkadaşlar Gökçe şu anda sağ salim elimizde. Bunun şerefine arkadaşlar yorumlara kralsın Gökçe abla yazın. Hadi bakalım arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ve ekran çıkan videoya tıklayın, tıkla tıkla. Solda ve sağda video var arkadaşlar, tıklayın onlara. Eğer solda ve sağda çıkan videolara tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur.
Amin. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.